Önceden çok içten gülümsüyordum ben. Şimdi gerçekten bile gülümsesem, kahkaha bile atsam saniyesinde aklıma geliyor her şey. Nasıl vazgeçtiğim.
Yaşım 22. Bir 22 yıl daha yaşar mıyım bilmem ama bu gözlerime çöken ağırlığın elbet hesabını sorarım. Beni bu şehrin karanlığına göm ve git. Unuttuğum
Sen kadınsın gülemezsin, tırnaklarına oje sürsen araba falan süremezsin. Kocan ne derse o olur, ona karşı gelemezsin. Sen sokakta gezemezsin, sen geceyi sevemezsin. Sanat senin neyine, hayal senin neyine. Kır dizine otur evinde, ses çıkarma.
Ne yaparsam olmuyor, olmuyor eskisi gibi. Güldürmüyor, ağlatmıyor kimse senin gibi.
Kızmak ayrı, darılmak apayrı bir şey. Küskünlük olsa belki geçerdi de ben seni sildim ya.
Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa o kadar sevmiştir seni. İşte bu kadar.
Eskiden gülümsemek kolaydı, şimdi ölüm gibi.
Ben mutlu olmadıktan sonra yanlış anlama, sen de mutlu olamazsın. Zulüm olurum hepinize. Bela olurum yani, anladın mı? Burada hepiniz benim mutluluğum için var olmak zorundasınız ya.
Seni hiç kimse sevemez. Ben var olduğum sürece. Ben hiç kimseyi sevemem. Sen var olduğun sürece.
Seni hiç kimse sevemez ben var olduğum sürece.
Seni. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki.
Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Bir söyler kalbim ağlar, yürek çeker.
Böyle gidelim abi. Böyle gidelim. Hadi bekleyin abi, tabutta koyalım.